Bu videoya like atan ve yorum yazan kişiye inşallah istediği karakter çıkar. Çıkar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kardeşim Remziye var.
Merhaba.
Ve başlayabiliriz.
Merhaba değilim.
Arkadaşlar ben video dışında kasıldım biraz. Daha aldım. Karakteri açtım. Ve başlayalım. Elmas kapmaca. Vay, bizde pen var.
Hmm, tamam.
Destansı on numara beş yıldız.
Ben de bunu
Remziye gitme hemen o kadar hızlı.
Tamam.
Ya al kızım. Aynı. Ben de soruyorum. Öbürü sordu.
Remziye hemen adamlara öyle saldırma.
Özür dilerim. Ben kendimi tutamıyorum ki. O sen kaç. Ana öldü.
He he öldüm. Ben ölünce niye kaçıyorsan, ben yaşayınca niye kaçmıyorsan?
<laughs>
Arkadaşlar ben ölünce Remziye hemen kaçıyor. Ben ölmeyince ise hemen saldırıyor.
Anne. Ben ölüyorum. Öldüm abi elmas elmas. Hadi kaç. Hadi kaç.
Yani.
Can dolduralım hadi.
Hoş olduk arkadaşlar. Ben de oldum.
Ve kazandık be.
Evet.
Vay, yıldız oyuncu oldum.
Yine oynuyorum. Ben hiç alamıyorum ki.
Olursun Remzi, ağlama, üzülme, alırsın bir gün. Hadi baş, bu sefer hesaplaşma oynayalım.
Hesaplaşmada bu iyi gidecektir.
Ben kısa menzilli oldum, kardeşim de uzun menzilli karakter oldu be. Be be be, vay be. Başlayalım isterseniz. Remzi buradaki adamı beraber öldürelim. Remzi yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
İnternet bende iyi çıkmıyor abi.
Öldüm. Abi saldırma.
Remziye. Üçüncü olduk ama. Nasıl üçüncü olduk? Arkadaşlar iki dakikada öldük. Üçüncü olduk. Çok şanslıyız be.
He.
El Primo rütbesi üçmüş be. on beşmiş işte. Seviye üç.
Ben hazırım.
Hemen ortaya gidelim.
Neden? Haydi haydi haydi. Ana bende dondu. Gidiyor.
Ben kaçar.
Ben kaçmaz.
İkisi kavga etsin sonra ben aralarına sızım.
Abi ben de olmadan sızma ha.
Tamam tamam.
Bekle abi bunlar birbirlerine saldırsınlar.
Ya öldürdüm be. Jackie'yi öldürdüm.
Ben de öldüm. Ben de öldürdüm.
Neyse kaç kaç kaç.
Ben verdim.
Sen neden ölüyorsun biliyor musun? Çünkü hemen saldırıyorsun.
Biliyorum çünkü hemen saldırıyorum.
Ya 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 ya. Vay kaç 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 kaç.
Ben ayağıma mümkünü katıyorum. O kaldırıyor.
Arkadaşlar kardeşimin sesinden dolayı çok üzgünüm.
Da da de.
Arkadaşlar çok üzgünüm. Nazlı susar mısın?
Derimin tatlarında kalındı.
Abi şeyin içine niye giriyorsun?
Yükü alacaktım. Nazlı susar mısın canım benim? Ben derli. Ben bunu şey zannettim. Rosa zannettim. Hadi bu, bu El Primo'yu da öldürürüz. Lan ikinci olduk. Sen ölmeseydin birinci olma ihtimalimiz daha çoktu. Sen hemen ölüyorsun.
Ne yapayım, saldırıyorum, duramıyorum.
Herkesi ben alıyorum ama. Bu Gabriel de ikiymiş. Kimse oynamıyor. Gabriel diyor. Her doğruya iki. Ve bu sefer de arkadaşlar savaş topu oynayalım. Savaş topu. Çarpık arenada oynuyoruz. Arkadaşlar. Evet, tamam başlıyoruz. altıda beş ve altıda altı. İnşallah bizde iyi bir tane karakter arkadaş olur.
İnşallah. İnşallah o yeni karakter vardır bize.
Ve şey bu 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 çıktı.
Vay, ben, ben kendimi karıştırdım arkadaşlar.
<laughs> Ben de. Bu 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 bu.
Lan sen uzaktan uzaktan bize mi saklıyorsun Rico Malla?
Hadi koş kaleye gol at.
Ve gol! Başlıyoruz. Lan lan lan, ultisini açtı, ultisini açtı, ultisini açtı ve öldü. Lan burası durmadan ulti açıyor be, bu nasıl iş?
Evet ya.
Saldır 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 saldır.
Saldır saldır saldır. Hadi sus.
Remziye kaleye niye gol attı kendi kaleye?
Ben ne yaptım ya?
He sen attı.
Ne?
Nereye götüreyim?
Arkadaşlar bu seslerden dolayı çok üzgünüm. Ailemiz, ailemden video çekiyorum. Kardeşim de bu arada yengemle gitti. Ya bam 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 bam. Ultimi gol atmak için yanlış yere kullandım ultimi. Bu golü de ben atayım bırakırsanız. Bunları öldürün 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 öldürün. Ben gol atayım, ben gol atayım, ben gol atayım. Estağfurullah. Gol arkadaşlar, gol attım. Yıldız oyuncu Jüger elli beş oldu. O nasıl isim be? El Primo, El Primo. Kardeşim oyundan çıktı bir şeyden dolayı. Biz kardeşim olmadan oynayalım birazcık da. Her zaman kardeşim yanımda olmayacak ya. Tek kişilik. Ve başlayalım arkadaşlar. Ya. Bakın hop hop hop. Buradaki Rosa'yı alırız ben. İçinden geçeriz. Baba affeder mi? Affetmez. Ben ölüyorum ölüyorum. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Sen kime bulaştığını zannediyorsun? Abu öldüm. Öldüm be arkadaşlar. Ne tez öldüm. Altıncı oldum. Kupa kazanamadım be.
Bu benden korktu kaçtı arkadaşlar. Bu şeyi öldürelim. Ama yakınına gelerek. Önce bu ikisi birbirine dalsın arkadaşlar. Oha, El Primo'ya bakın be. Ve bam El Primo. Lan ölüyorum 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 ölüyorum. Öldüm. Canı dört yüz yetmiş sekizdi. Çok şanssızım be arkadaşlar. Remziye şans getiriyormuş demek ki kardeşim Remziye. Biz oturup oynayalım, sonra videoyu kapatalım. Başlayalım başlayalım. İnşallah bu sefer kazanırız, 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 kazanırız. Bu ikisi dövüşsün önce. Ve bırak. Bırak, bırak, bırak. Ve buradaki şeyi de alırız. Oğlum sen benim yükümü mü çaldın lan? Sen benim yükümü mü? Aa, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Onlar orada kavga etsin. Hayır ölüyorum, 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 öldüm. Dördüncü oldum arkadaşlar. Bobo öldürdü beni, Bobo. Ben bu oyunu birinci olmadan videoyu kapatmam. Tekrar oynayalım. Onda beş, onda yedi, onda on. Oyuncu bulundu. Bulunan oyuncular. Ben kaçayım, burada Rico var arkadaşlar. Rico çok uzun menzilli. Buradaki Shelly'yi alamam ama gideyim. Buradaki Shelly'ler kavga etsin. Ya arkadaşlar Shelly ultisini kullandı benimle. Benden koltuğu beraber oldu be. Çok saldırı arkadaşlar. Birinci olmadan kapatmam bu videoyu. Birinci olmadan kapatmam. Ve başlayalım. Yani neden herkes bana saldırıyor be? Arada sıkıştı be. Kaç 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 kaç. Ulan sen kime saldırdın? Ah arkadaşlar şimdi neden böyle tez öldürüyor şeyleri, El Primo'ları?
Arkadaşlar gidiyorum.
Remziye de geldi arkadaşlar. Videoyu tam burada kapatacaktım. Remziye de geldi.
Ee,
Bay bay.
Bay bay.
Videoya like atıp yorum yazmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar.